Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 29 Temmuz 2021 Perşembe. Bilinmeyen Uzay kitap yazma çalışmamızın 15. 16. videosunu çekiyoruz. 14. videomuz uzun olduğu için yarım kaldı. Orada kalan konunun devamını işleyeceğiz. 14, 15. videomuzda semalarla ilgili genel anlayışları İslam Ansiklopedisindeki sema maddesine göre Erdoğan Baş Hoca'nın yazdığı sema maddesini inceledik ve o maddeyle ilgili değerlendirmelerimizi söyledik. Fakat bu incelememiz yarım kaldı. Onu tamamlayacağız ve bizim Kur'an ve bilimsel veriler bağlamında sema hakkındaki anlayışımızı özet olarak söyleyip bugünkü videomuzu şekillendirmeye çalışacağız. Kaldığımız yerden devam edersek sema konusunu incelemeye. Erdoğan Baş İslam Ansiklopedisinde sema ile ilgili şunları söyleyerek devam ediyor. Birçok ayette semanın 7 kat olduğunun haber verilmesi, yine birçok hadiste Resul-i Ekrem'in miraca çıkışta 7 kat semanın her katında bir peygamberle karşılaştığının bildirilmesi, semanın 7 kat olduğunu ortaya koymaktaysa da 7 sema terkibinin kapalı oluşu birçok ihtilafı da beraberinde getirmektedir. 7 sema terkibi kapalı değildir. Bir defa orijinal terim, Kur'an'daki orijinal terim tabakadır, kat değildir. Tabakanın anlamı da apartman katı gibi kat kat şeklinde değildir. Semalar, 7 sema birbirinin yapı taşıdır. 7 semanın bütünlüğü de arşı meydana getirir. Birbirinin yapı taşı olan aynı zamanda aynı mekanda olan alemlerden bahsediyor Kur'an-ı Kerim ve bunu tabaka, çoğulunda da tıbak kelimesiyle ifade ediyor. Kat demeyip tabaka dememiz lazım. Çünkü tabaka kelimesi de Türkçeleşmiş. Orijinal Türkçeleşmiş Kur'an kelimeleri varken Kur'an'ın rahat anlaşılması ve doğru anlaşılması için bilhassa Türkçeleşen Kur'an kelimelerini kullanmamız gerekir.
Kur'an-ı Kerim de burada tabaka kelimesini kullanıyor ve bu kelime hem tabaka olarak Türkçeleşmiş hem tabak ta buradan türemiştir. En az 500 yıldır Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasıyla ilgili yalnızca Arapçadan istifade edilmiştir ve 500 sene önceki tefsirlerden istifade edilmiştir. Arapça ile tefsir yapılması çok çok yetersiz olur. Yani İlahiyat Fakültesi ve mollalara tefsirden bahsettiğimiz zaman illa Arapçanın olmasından bahsederler. Tamam, Arapça olması gerekir, güzel, ama Arapça ile ilgili yapılan tefsirler çok fazla. Hatta şu anki günümüzdeki tefsirlerin hepsi yalnızca dil bilgisiyle, Arapça ile yapılmış. Dil bilgisi metodolojidir, ilim öğrenme ilmidir, ilim değildir. Kur'an-ı Kerim ilimle anlaşılır. Yani dille anlaşılmaz mı? Anlaşılır ama bizim bilgi birikimimiz ölçüsünde dilden istifade edebiliriz. Bizim bilgi birikimimizin dışında o kadar çok bilimsel bilgiler var ki onları dikkate almamış oluruz. Kur'an-ı Kerim de levh-u mahfuzdan olduğu için, yani doğadan olduğu için, doğa kurallarından bahsettiği için, bilimsel bilgiler de doğayı anlama çalışmaları olduğu için bilimsel bilgilerle diğer fakültelerle tefsir yapılması gerekir. Bunu öneminden dolayı tekrar tekrar söylüyoruz. Çünkü söylemek zorunda kalıyoruz. Çünkü 7 semanın sema terkibinin kapalı oluşu birçok ihtilafı da beraberinde getirmektedir diyor. Yani Kur'an-ı Kerim semaları izah ediyor. Hem de geniş geniş izah ediyor. Daha önce söylediğimiz gibi üstelik bütün bilimsel bilgiler ve her türlü bilgi semalarla ilgilidir. Böyleyken kapalı diyemeyiz. Bugün bilgi çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla semalarla ilgili bilgi çok hızlı gelişiyor. Dolayısıyla semalar hakkında çok fazla bilgi var. Kur'an-ı Kerim bağlamında dolayısıyla bilimsel bilgilerle semalarla ilgili ayetlerin güzelce incelenmesi gerekir. Yalnızca Arapça bilgisiyle bunlar anlaşılmaz. Yalnızca Arapça bilgisiyle uzayla ilgili bilgi ne kadar elde edebiliriz? Ne kadar elde ederiz? Ancak bizim bilgi birikimimize göre İlahiyat Fakültesi'nde ve önceki fakültelerde, önceki eğitimlerinde fizik, kimya bilgisi verilmiyor. Nasıl uzayla ilgili ayetler anlaşılacak?
Semalarla yedi sema terkibi asla kapalı değildir. Ve ihtilaf edilmeyecek kadar açık bilgiler vardır bu konuda. Ama ihtilaf olmaması için bilimsel bilgilerle anlaşılması lazım semanın, semaların, Kur'an'ın. Bilimsel bilgilerle Levh-i Mahfuz hakkında bilgi veriyor. Kur'an da Levh-i Mahfuz'dan. Bilimsel bilgilere Kur'an-ı Kerim etrafınızdaki ayetler diyor. Biz ayetlerin bir kısmını alıp bir kısmını almamazlık yapabilir miyiz? Kur'an'ın etrafınızdaki ayetler dediği ayete dikkate almayıp bilimsel bilgiler olmadan Kur'an'ın anlaşılmaya çalışılması çok yanlış olur ve çok yanlış oluyor zaten. Hatta yanlış anlaşılıyor birçok yerde Kur'an. Hatta Kur'an'ın anlatmak istediğinin tam tersi anlamlar bile verilebiliyor. Biz yine İslam Ansiklopedisindeki sema maddesini incelemeye devam edelim. Yedi sema terkibinin kapalı oluşu birçok ihtilafı da beraberinde getirmektedir. Bundan dolayı bazı müfessirler semanın yedi kat olarak yaratıldığını beyan eden ayetlerin müteşabih olduğunu söylemiştir. Bakın, müteşabih denilen ayetlerin hepsi bilimsel bilgilerle anlaşılabilecek ayetlerdir. Bunu da bilelim. Bununla birlikte konuyla ilgili ayetler ve bazı yeni bilimsel gelişmeler dikkate alındığında yedi kat semayı tek bir merkez etrafında dışa doğru gittikçe daha büyükleri bulunan ve birbirlerini sarmalamalarıyla muazzam büyüklüğe ulaşan bir küre olarak düşünmek mümkün görünmektedir. Bakın, biraz bilimsel bilgilerden istifade edilmiş ama bilimsel bilgilerde de ispatlanmamış birçok bilim çevrelerinde bilgiler var. Hipotez halinde, tez halinde o kadar çok bilgi var ki bunların da önemli bir kısmı yanlış. Çünkü daha ispatlanmamış bunlar. Bunlardan istifade edilerek bu semalar anlaşılmaya çalışılmış ve yanlış anlaşılmış. Yine birbirinden bağımsız düşünülüyor. Birinci semanın dışında ikinci sema, ikinci semanın dışında üçüncü sema şeklinde düşünülüyor. Asla Kur'an-ı Kerim böyle bir şey söylemiyor ve doğru da değil bu anlayış. Bakın, bilim çevrelerinde böyle bir anlayış varsa Kur'an bunu da düzeltiyor. Ve bilimsel bilgilerle düzeltiyor üstelik Kur'an-ı Kerim bunları. Asla birbirinin dışında, birbirinin dışında birbirini sarmalayan değil, birbirinin yapı taşı. İnsan vücudunda yedi alem olduğu gibi, İnsan vücudundaki yedi alem insan vücudunda aynı mekanda ve birbirinin yapı taşı şeklinde. Semalar da aynı şekilde aynı mekanda ve birbirinin yapı taşı şeklinde.
Kur'an semalarda hayatın ve canlı varlıkların bulunduğunu gösteren bazı işaretler taşır. Nitekim Nesefi gibi bazı müfessirlerle Kudüslü Ali Rıza gibi yazarlar semalarda ve arzda bulunan canlılara Kur'an-ı Kerim dabbe diyor. Yani hareketli, hareket eden anlamında. Semalarda ve arzda bulunan canlılar yani dabbeler ve melekler büyüklük taslamadan Allah'a secde ederler. Mealindeki ayetten En-Nahl suresi 49. ayet bu. Ve benzerlerinden işte Enbiya suresi 44. ayet, Şura suresi 29. ayette de örnek vermiş. Bunlardan hareketle diğer semalarda canlı varlıkların olabileceğini düşünmüşlerdir. Zaten bakın arz diyor. Arz dediği bizim yer küremiz. Yer kürede biz canlılarız ve yer küredeki canlıları biliyoruz. 7 arz olduğu söylenerek 7 semada da arz benzeri yapıların olduğunu ifade edilmektedir. Ayrıca bırak diğer semalarda canlıların olabileceği gibi olabileceği değil, vardır. Olması lazım, olmak zorundadır hatta. Bizim semamızda yani birinci semada yalnızca arzdan ibaret değil canlıların olduğu yer. Öyle olması mümkün değil. Milyarlarca yıldız var. Güneş de bir yıldız sistemidir. Milyarlarca yıldız sistemlerinde niye arzımız gibi canlıların olabileceği gezegenler olmasın, ortamlar olmasın? Bize arz yalnızca örnek veriliyor. Semaların yapısı böyledir diyor. Semalarda arz gibi başka arzlar da vardır diyor. Arzdaki yer küredeki canlılar gibi başka canlılar da vardır diyor. Bir örnek veriyor. Burada insan olabiliyorsa başka yerlerde de insan olur, hayvan da olur, bitkilerde de olur. Hatta bunlar örnek veriliyor bizim yer küremizle. Bunlar vardır. Burada İslam Ansiklopedisinde ifade edilen sema anlayışı bitiyor. Erdoğan Bey'in ifadesiyle günümüzde genel sema anlayışı bu şekildedir. Bunu da değerlendirerek bizim ulaştığımız anlayış da şöyledir. Bizim semalarla ilgili anlayışımızı derli toplu ifade edelim. 2000 senesinden beri süren Kur'an'ı anlama çalışmamız, sema hakkındaki bilimsel veriler, Profesör Doktor Erdoğan Baş'ın İslam Ansiklopedisindeki sema başlıklı çalışması ve Kur'an'daki sema konulu ayetler bağlamında semaları şu şekilde anlıyorum. Arş %70 kadarı sudan ibaret olarak zigot hücresi gibi canlılık niteliğinde idi.
İlk önce arş alemi yaratıldı ve arş varlığın çekirdeği şeklindeydi. İnsanın çekirdeği zigot hücresi olması gibiydi. Yani arşın, insan vücudundaki arşın çekirdek hali, hiçbir şey semalarda yaratılmadan önceki hali insanın zigot hücresi hali gibidir. Tek bir alem halindeydi arş, başka bir alem yoktu. Genetiği olan levh-u mahfuzun işletmeye geçmesiyle zigot gibi ikiye bölündü. 6000 senede 7 alemli hale geldi. Zigot ikiye bölününce hacmi değişmiyor. Ya, yine aynı hacimde kalıyor. Hatta 7 hücreli olana kadar zigotun bölünmesi aynı hacimde kalıyor ve bu hale tıpta bu halin tıpta bir ismi var. Levh-u Mahfuz'a göre arş 6000 senede 7 alemli hale geliyor. Arştan yaratılıyor 7 sema. Her sema 100 dereceli yapıdadır. 7 semanın bütünlüğü arştır. O şekilde aynı büyüklükte, aynı mekanda 8 alem varlığını sürdürmektedir. Diğer bütün alemler 7 semada varlığını sürdürürler. 8 alemin dışında herhangi bir alem yoktur. Bütün varlıklar bu 7 semadadır. Semalar birbirinin yapı taşıdır. Birinci semayı çekip alırsak hiçbir şey kalmaz. Birinci semanın yapı taşları yıldızlardır. İkinci semanın çift yıldızlar, üçüncü semanın yıldız grupları, dördüncü semanın yıldız kümeleri, beşinci semanın galaksiler, Kur'an tabiriyle burçlar. Altıncı semanın galaksi grupları, yedinci semanın galaksi kümeleri yapı taşlarıdır. Güneş yıldız sistemindeki yapılanma diğer yıldızlardaki yapılanmaya örnektir. Semalardaki detay yapılanmanın örneği de arz, yani yer küre üzerindeki yaşam tarzıdır, varlıklardır. Arzdan semaya bilgiler 500 senede gider ve 500 senede de gelir. Bu şekilde semalarda bir gün bizim hesabımıza göre 1000 senedir. Arzdan bir bilginin semanın 100 derecesinden birden geçişini 50.000 senede tamamlar. Aynı şekilde dönüşünü de 50.000 senede sürdü, 50.000 senede sürer. Aynı şekilde dönüşü de 50.000 sene sürer.
100 dereceden bir bilginin gidiş geliş süresi 100.000 sene sürer. Bunlar hep bizim hesabımıza göredir. İnsan bedeninde de bu şekilde olur. Organlarımız bizden daha hızlıdır. Dokularımız organlardan daha hızlıdır. Makromoleküller organellerden, dokularımız organlardan daha hızlıdır. Hücreler dokulardan daha hızlıdır. Organeller hücrelerden daha hızlıdır. Makromoleküller organellerden daha hızlıdır. Moleküller makromoleküllerden daha hızlıdır. Atomlar moleküllerden daha hızlıdır. Bu müthiş hız farkına rağmen insan vücudunda nasıl bütünlük ve iletişim uyumu kurulabiliyorsa semalarda da öyle olmaktadır. Bu anlayışımızı semalarla ilgili ayetleri tek tek inceleyerek anlamaya çalışacağız bundan sonraki videolarımızda. Bunları anlarken geçmiş tefsirleri, bugünkü sema anlayışını, semalarla ilgili bilimsel bilgileri dikkate alarak onlar bağlamında semalarla ilgili ayetleri anlamaya çalışacağız. Ayrıca ben de İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyum. İşletme Fakültesi de Allah Teala'nın Rab ismini en detaylı bir şekilde inceleyen bir fakültedir. Dolayısıyla Rab sıfatını, Kur'an'daki Rab sıfatını, Rab sıfatı bağlamında ayetleri anlama çalışmamız şekillenmektedir. Bu doğal olarak bizim bilgi birikimimize bağlı olarak olmaktadır. İşletme fakülteleri biz Rab sıfatını inceliyoruz demese de, hatta bunu bilmese de yaptıkları iş tamamen Allah Teala'nın Rab sıfatını, yani sevk ve idare etme, levh-u mahfuza göre yaratma ve levh-u mahfuza göre her şeyi sevk ve idare etme, terbiye etme sıfatıdır. Rab sıfatı Allah Teala'nın. Yani Allah her şeyin Rabbidir. Semaların ve arşın Rabbidir. Bizim incelememiz eğitimimizden dolayı daha çok Allah Teala'nın Rab sıfatı bağlamında olmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de de en çok geçen Allah'ın sıfatlarından birisi Rab sıfatıdır. Ve Rab sıfatıyla alemleri yönetmektedir. Kur'an'da da aynı şekilde Rab gibi en çok geçen kelimelerden biri de alem kelimesidir. 16. videomuzu bitirdik elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.